İlk kurşun sol omzumdan girerken adeta etimi yaran bir şimşek gibiydi. Onun geldiğini görmedim, sadece kuru bir patlama sesi duydum ve içimde yanan bir sıcaklık hissettim. İkincisi saniyeler sonra geldi, sırtıma saplandı ve Afganistan'daki tüm havayı bir anda çekmişler gibi nefesimi kesti. Üçüncü ve dördüncüyü tam olarak hatırlamıyorum. Tek bildiğim, görüşüm titremeye başladı ve barut kokusu ağzımdaki metalik kan tadıyla karıştı. Helmand eyaletinin iç kesimlerinde, tozlu bir köydeydik. Kerpiç evler, kırık kapılar, sıcak kumları bıçak gibi taşıyan rüzgar. Öğle vaktiydi ve güneş gökyüzünde bir işkence lambası gibi asılıydı. Timimiz çok hızlı ilerlemiş, tam koruma almamıştı. Ben, ileri destek iletişim subayı olarak, topçu ateşini koordine etmek için oradaydım. Ama bu pusu sırasında telsizim hem silah hem de kurtuluş aracına dönüştü. Saldırıdan önce, kurumuş bir dere yatağı üzerindeki dar bir köprüyü geçmiştik. Uzakta, yıkılmış bir minareden gelen ezan sesi duyuluyordu. Neredeyse güzeldi. Ta ki ilk tarama havayı yırtana kadar. Toprağın kalktığını, kerpiç duvarlardan parçaların uçuştuğunu ve seerlerden Logan'ın boğuk bir çığlık atarak yere düştüğünü hatırlıyorum. Dünya yavaşladı. Kırık bir duvarın arkasına atıldım, kolum zonkluyordu ve yeleğim kanla ağırlaşıyordu. Ama duramazdım. İki adam yaralıydı. Ve ateş desteği isteme yeteneğine sahip tek kişi bendim. Derin bir nefes aldım, telsizi kavradım ve omzumdaki yanmayı görmezden geldim. Burada Melek yedi. Ağır temasımız var, derhal topçu ateşi talep ediyorum, koordinatlar geliyor. Kendi sesimin yankısı, mermilerden daha yüksek çınlıyordu. Biliyordum, bu sadece başlangıçtı. Logan, yanından kan sızarken yarı kapalı gözlerle nefes alıyordu. Harris, diğer SEAL, daha kötü durumdaydı. Kırık bacak, açılmış uyluk, kamuflaj pantolonu koyu kanla sırılsıklam. Bekleyecek zaman yoktu. Hava desteği dakikalar alır, bizimse saniyelerimiz vardı. A K kırk yedi atışları arasındaki ölüm sessizliği, bizzat atışların kendisinden daha sinir bozucuydu. Sanki isyancılar bizimle oynuyor, korkuyu artırmak için ritmi kontrol ediyorlardı. Logan'ı yeleğinden tutup küçük bir duvarın gölgesine çektim. Ağırlığı beni geriye çekiyordu ama kolumdan akan sıcak kan, durursam orada öleceğimizi hatırlatıyordu. Köy, sıcaktan bunaltıcıydı. Şimdi ise patlamaya hazır bir düdüklü tencere gibiydi. Toprak, ter ve barut kokusu mide bulandırıcı bir karışıma dönüşmüştü. Her adımım, sıcak toza sürünen bir bot sesi çıkarıyordu.
Telsizdeki görevli koordinatları aldığını onayladı ama topçu hala ayar bekliyordu. Pozisyonunu koru dediler. Pozisyon mu? Yerimde kalsaydım hedef tahtasına dönerdim. Harris'i diğer koldan çekip sağlam omzuma yasladım. Nefesim ağırlaşmış, ağzımdaki demir tadı geri dönmüştü. Ufka baktım. Ne helikopter, ne takviye, sadece kuru tepeler ve kuzeyden yükselen duman. Sonra ayak seslerini duydum. Birkaç kişi değil, bir grup. Arkadan sarmaya geliyorlardı. O an hareket etmeseydim, bir sonraki tarama sırtımdan gelecekti. Telsizi göğsüme bastırıp anteni tuttum. O topçu ateşini hemen açmazsanız, size verecek koordinat kalmayacak. Ve koşmaya başladım, neredeyse bilinci kapanmış iki adam omuzlarımda. Her adım yerçekimine karşı bir savaştı. Logan ve Harris, sanki ıslak betondan yapılmış gibiydiler. Kurşun sesleri iki yönden yankılanıyordu. Biri önümden, diğeri solumdan. Kuşatılmıştık. Yeleğimin içi kavurucu sıcaktı, ter yüzüme yapışmıştı. Toz boğazımı doldurmasın diye kısa nefesler alıyordum. Omzumdaki telsiz cızırdadı. Topçu ateşi yolda, üç dakikaya etki. Üç dakika. Muharebede üç dakika, sonsuzluk ya da son demekti. Kerpiç duvarlarla çevrili dar sokakta ilerliyorduk. Birden, arkamızda bir patlama, taş ve metal parçaları havada uçuştu. Sarsıntı Harris'i neredeyse omzumdan düşürdü. Kulaklarım çınlıyor, sadece kalbimin çarpıntısını duyuyordum. İki adamın ağırlığını taşıyarak ilerledim. Köy bir labirente dönüşmüştü. Her köşe pusu olabilirdi. Haritayı ezbere biliyordum ama gerçekte her şey duvarlar ve gölgelerden ibaretti. Bir köşeyi döndüğümde neredeyse bir cesedin üstüne bastım. Düşman değildi, bizdendi. Kafası kasksız, gözleri boşluğa dikilmişti. Soğuk bir öfke hissettim, dişlerimi sıktım ve devam ettim. Sonra, korkunç sessizlik. Ne atış, ne bağırış, hiçbir şey. Onların son saldırıdan önce yarattıkları o ölüm sessizliği. Biliyordum, hazırlanıyorlardı. Uzakta bir gürültü patladı. Sonra bir tane daha. Ardından o uğultu, topçu mermilerinin havayı yaran derin sesi. Duvarlar titredi, kerpiç parçaları başıma düştü. İlk patlamalar yüz metreden az uzağa düştü, siyah duman sütunları yükseldi. Logan inledi, Harris kıvrandı. Onların durumunu kontrol edecek zaman yoktu, dost ateşiyle ölmeye ramak kalmıştı. Dar bir geçitten koştum, botlarım tozla kayıyordu. Her patlama ciğerlerimdeki havayı çekiyor gibiydi. Telsizden yine ses geldi. Melek yedi, etki doğrulandı. Üç salvo daha, koordinatlar ayarlanıyor. Güvenli noktaya ilerleyin.
Güvenli nokta mı? Burada güvenli tek yer, iki kilometre uzaktaydı. O zaman gördüm, terk edilmiş eski bir Toyota pick-up. Kapıları açık, motoru yarı patlamış. Kaputta hala sıcak, dumanı tüten bir metal parçası, muhtemelen bir R P G parçası. Ama kasası geçici siper olabilirdi. Önce Harris'i içeri ittirdim. Sonra Logan'ı, bilinci kapalı ama nefes alıyordu. Yanlarına uzandım, paslı kapıyı kapatmaya çalıştım. Dışarıda, topçu uğultusu sürüyor, her patlama tehdidi biraz daha azaltıyor ama bizi toz ve kaosun derinine gömüyordu. Orada kalamazdık. Ama çıkmak, hala canlı olanlarla yüzleşmekti. Pikabın içi solunmaz hale gelmişti. Toz, duman ve eski kan kokusu yanık yağla karışmıştı. Harris titriyor, yüzü bembeyazdı. Logan bilinci kapalıydı. Eğer beklersem, öleceklerdi. Bir sonraki salvo öyle yakına düştü ki titreşim omurgamdan geçti. Kaportanın camı kırıldı. Kapıyı açtım, toz yüzüme doldu. Harris'i sağlam kolumla destekledim, bacağını sürüyordu. Sonra Logan aldım, ölü ağırlık gibi ağırlaşmıştı. Önümüzdeki geçit dardı, kerpiç duvarlar çökecek gibiydi. Tek yol vardı ve savaşta tek yol genelde tuzaktır. İlerledik. Uzakta patlamalar hala devam ediyordu. Bir yerde A K kırk yedinin kuru sesi yankılandı. Kerpiçten sıçrayan parçalar yanağımı kesti. Acıyı görmezden geldim. Yere çökmüş odun parçaları ve tozla kaplı yolda ilerledim. Çıkışa vardığımızda midem düştü. Önümüz temizdi, fazlasıyla temiz. Hiçbir hareket, hiçbir ses. Sadece kalbimin düzensiz atışı. O an anladım, beni bilerek geçiriyorlardı. Daha uzaklara gitmemi ve geri dönemememi istiyorlardı. İçgüdülerim bağırıyordu. Bu bir zafer sessizliği değil, bekleyiş sessizliğiydi. Onlar tam olarak nereye gittiğimi biliyorlardı. Harris nefes almakta zorlanıyordu. Logan tamamen sarkmıştı. Sırt ağrısı, omzumdaki kurşun yarasıyla birleşmişti. Ama bırakamazdım. Geçit genişleyip küçük bir toprak alanı açıldı. Ortada yanmış bir kamyon kalıntısı vardı. Burası, ateş çemberine almak için mükemmel bir yerdi. Alanı yarılamıştım ki o sesi duydum, tetik düşme sesi. Hemen yana atladım, Harris ve Logan'ı kamyonun arkasına devirdim. Bir saniye sonra, ilk mermi serisi tahtaları ve metali parçaladı, kıvılcımlar ve toz yükseldi. Telsizden bir ses, Melek yedi, konum işaretlendi. İki salvo daha, etki bir dakikada. Bir dakika. Açık alanda, iki yaralıyla, dört bir yandan düşman. Telsizi göğsüme bastırdım. Solumdan hızlı adımlar geliyordu. Bu bir ya da iki kişi değildi, bir grup. Gökyüzüne baktım, derin nefes aldım. Topçu yirmi metre şaşırırsa, biz de yok oluruz. Ve yine de kalmaya karar verdim. İlk salvo o kadar yakına düştü ki patlamanın sıcaklığı tenimi yaladı.
Toprak bir dalga gibi yükseldi, metal parçaları dolu gibi yağdı. Harris bağırdı, Logan hareketsizdi. Tek yapabildiğim, kamyonun arkasına daha çok kapanmaktı. İkinci patlama daha da kötüydü. Şok dalgası beni yere yapıştırdı, göğsüm toprağa gömüldü. Ses öyle güçlüydü ki çevremdeki her şey uğultuya dönüştü. Toz duvar gibi yükseldi, görüşümü kapattı. Ama kaosun içinde bir şeyi fark ettim, atış durmuştu. Ne mermi, ne düşman sesi, sadece uzak salvoların yankısı. Ya hepsi ölmüştü, ya da daha savunmasız bir noktada beni bekliyorlardı. Telsizi tuttum. Melek yedi, etki onaylandı. İki yaralıyla birlikteyim, acil tahliye talep ediyorum. Cızırtı içinde gelen cevap, tahliye yolda, on beş dakika. on beş dakika. Belki on beş saniyem vardı. Toz dağılmaya başladı. Kahverengi bulutların arasında, uzakta hareket eden silüetler gördüm. Bizden değillerdi. Ellerinde makineli tüfeklerle yavaşça ilerliyorlardı. Omzum ağrıyor, vücudum pes etmek istiyordu ama buna izin veremezdim. Yeleğimdeki tabancayı çıkardım, acıya rağmen sıkı tuttum. Onlar çok yaklaşmadan tahliye gelmezse kimse bizi kurtaramazdı. Sonra uzaktan gelen o ses. Helikopter pervanelerinin sesi. Helikopterin sesi hızla büyüdü, havayı bıçak gibi yarıyordu. İlk kez, kurşun yediğimden beri bir şey hissettim. Neredeyse rahatlama. Silüetler hızlandı. Toz hala dönüyordu. Hedef almalarını zorlaştırıyordu ama silahlarının metalik parıltısını görebiliyordum. Dizlerimin üstünde Harris ve Logan'ı bedenimle koruyordum. İlk tarama kamyonu vurdu. Metal davul gibi titredi. Sıcak şarapneller elimi kesti. Telsizde sert bir ses. Melek yedi, görsel temas sağlandı. Pozisyonunu koru, bastırma ateşi başlıyor. Helikopterin makineli tüfekleri alev kustu, açık alanı taradı. Ses kulakları sağır ediyordu ama güven veriyordu. İsyancılar dağıldı, bazıları hemen yere düştü. Diğerleri ara sokaklara kaçtı, geride barut ve ölüm kokusunu bırakarak. Helikopter sertçe indi, kum fırtınası gibi toz kaldırdı. Önce Harris'i sürükledim, sonra Logan'ı almak için geri döndüm. Her adım, önceki adımlardan daha yavaştı. Gövdem durmak istiyordu. Mürettebat beni içeri çekti, kapıyı kapattı. Pervane gürültüsü düşüncelerimi boğdu. Harris ve Logan yaşıyordu. Kendi koluma, sırtıma baktım. Kan kurumuş, derimin altında hala yanıyordu. Helikopter köyden uzaklaşırken aşağıda duman sütunlarını gördüm. Burası sonumuz olabilirdi. Metal zeminde otururken ağzımdaki demir tadı hala gitmemişti. O an fark ettim. Hayatta kalmak, kazanmak değildir. Hayatta kalmak, geride kalan her şeyin ağırlığını taşımaktır.